Merhaba arkadaşlar. Bugün size TP-Link Wireless Print Server TL WPS 510U. Bu cihaz eski yazıcımızı kablosuz hale getiriyor. Bunun için kurulum yapacağız. Buyurun birlikte başlayalım. Kutunun içinden CD ya da TP-Link'in sitesinden setup'ını bulup indirebilirsiniz. Bir de CD olduğu için CD'den açacağız direkt. TLWPS 510U tıklıyoruz. Buradan Easy Setup'a tıklıyoruz. Continue diyoruz. Buradan ağımızı bulup şifresini giriyoruz. Connect bağlan diyoruz. Burada VLAN PS, bunu görmemiz gerekiyor. Bunu görmediğimiz sürece bağlanamazsınız. Sonraki devam diyoruz. Bu arada internetimiz gidebilir. Çünkü cihaz modeme bağlanmak istiyor. Burada iki tane seçenek var. Biri otomatik, biri elle girilen. Biz otomatik yapacağız. Elle girileni de göstereyim size. Buraya 192 168 1.10. Buraya 255 255 255 0. Buraya da modemimizin arayüz IP adresini gireceğiz. 192.168.1.1. Benimki bu olduğu için bunu giriyorum. Ama biz bunu yapmayacağımız için bunları silelim. Otomatik yapacağız çünkü. Bunu sade eğer ki otomatik kurulum yapmasa elle girebilirsiniz diye gösterdim. Devam diyoruz.
Erişime izin ver diyorsunuz. Evet diyoruz. Kurulum bitti arkadaşlar, bu kadar. Şimdi bakalım yazıcımız gelmiş mi? Kapatalım. Aygıtlar, yazıcılar. Gördüğünüz gibi Epson L3160 gelmiş. Yazıcı özellikleri diyelim. Bağlantı noktaları diyelim. Gördüğünüz gibi İpport diyor. Epson L3160. İşlem bu kadar arkadaşlar. Yapmanız gereken bunlar. Bir de bilmeniz gereken, eğer bu cihazı daha önce bir cihaza kurulum yaptıysanız ya cihazın arayüzüne girip oradan fabrika ayarlarını almanız lazım ya da modemin üstündeki reset tuşuna elinizi basılı tutup güç fişini takmanız gerekiyor. Yani elektrik vermeniz gerekiyor. O ara fabrika ayarlarına dönüyor. Bilginiz olsun. Yoksa cihazı sistem görmüyor. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.